Evet arkadaşlar, 2021 LGS 20 gün, 27 gün kala 3. matematik denememizle devam ediyoruz. Bugün Anneler Günü. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Keşke sınavların açıklanmasına denk gelseydi de güzel bir hediye, lise hediyesini verseydik annelerimize. Belki üniversite sınavınız falan bir gün denk gelir. O zaman verirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın bu sefer de ilk soruda bizi bir cisim sorusu karşılıyor. 3 tane de cisim var açıkçası. Böyle demiştim size arkadaşlar, hangi konulara hakim olduğunuzu iyi bileceksiniz. Belki böyle cisimlerden çok aşırı soru çıkmadığı için, bazen de hesaplatmalı soru son zamanlarda denk gelmediği için biraz daha geride kalmış olabilirsiniz ama böyle bir sorunun da gelebilmesi her an an meselesi. Yani bu sene belki veya seneye gibi gibi. Yani mutlaka cisim hacmi hesaplatacak bir sorular da gelecek arkadaşlar bir şekilde. Bu soru da tekrar açısından çok güzel bir soru. Onu söyleyeyim. Ama gözümüzü korkutabilir. Özellikle de birinci soruya koydum arkadaşlar. Bu sorular genelde pek birinci soruya denk gelmez. Ben size daha önce demiştim ki gözümüzü korkutan sorular olabilir ya da hakikaten zor sorular olabilir. İlk sorularda denk gelebilir. Eğer ki biz bunları okuduğumuzda da anlayamıyorsak arkadaşlar ya da işte şu vardır yani cisimler konusunu biz yani çok iyi değilim ben bu konuda deyince ama birinci soruda direkt moralimi bozarak bununla başlamak istemem açıkçası. Geçerim bu soruyu. Çünkü mutlaka sınavın belli bir bölümleri kolay sorulardan, belli bir bölümü de orta düzey sorulardan oluşacaktır arkadaşlar. Bu da en zor soru da olabilir. Yani direkt birinci soruda denk gelebilir. Belli de olmaz arkadaşlar. O yüzden ilk baştan hemen atlayıp zamanımızı iyi kullanıp en son döneceğimiz sorularda olabilir. Bunu aklımızda bulunduruyoruz. Nispeten uzun mu? Biraz da çok da değilse de anlatımlı bir soru. Ama şekiller varsa hiç korkmuyorum zaten. Kesin şekillerde bir şekilde ortaya çıkmıştır arkadaşlar ne demek istediğim. Şimdi bakalım diyor ki şekil 1'de verilen diyor taban çapı 6 santim. Bakın bir çap vermiş orada 6 santim. Zaten şeklin üstünde yazıyor arkadaşlar. Ben şeklin üstünde yazıyor mu çok dikkat ediyorum. Yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı. Şunu da bilelim arkadaşlar. Bakın bunun yüksekliği şurası tam sayıymış. Bakın tam sayı. Yüksekliğimiz şurası tabii. Açık, tabanı açık, ters dik koni. Yani üstü açık diyor işte bir kap. Kap olacağı için öyle söylüyor arkadaşlar. Sonuçta bir koni bu. Şekil 2'de verilen üstleri açık taban yarıçapları ve yükseklikleri verilen silindir şeklindeki kaplar. Onlar da üstünde verilmiş. Hiç panik yapmaya gerek yok. Bu kapla su taşınarak diyor ayrı ayrı bunlar dolduruluyor diyor. Bakın böyle bu kapla su taşıyormuşum. Bunları dolduruyormuşum. Rakamlar, sayılar üstlerinde belli arkadaşlar. O yüzden korkacak bir şey yok. Şu su taşıma sırasında her seferinde diyor koni şeklindeki kap tamamen doldurulmuş ve silindir şeklindeki her iki kap da su taşmadan en üst seviyelerine kadar su ile doldurulmuştur arkadaşlar. Diyor ki ben bunu tamamen dolduruyorum diyor. Gidip öbürlerini tamamen boşaltıyorum. Yapacağı işlem bu. Koni şeklindeki kabın yüksekliği 6 santimden az olduğuna göre diyor.
Her iki kabı doldurabilmek için koni şeklindeki kap en az kaç kere kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar bakın bir kere diyor ki ben diyor bu hacimle diyor, yani bu konideki hacimle diyor gidiyorum diyor, diğer hacimleri dolduruyorum diyor. Ama diyor benim bir hacmim var diyor. Ve her seferinde tam hacmimle bunları su boşalttığım halde bunları da tam sayılarda dolduruyorum değil mi? Demek ki yani su taşmıyor çünkü su kalmıyor. Ne oluyor? Tamamen boşaltıyorum bunlara. Mesela diyelim ki atıyoruz arkadaşlar, hesaplama hiç yapmadık. Mesela şöyle bir kap var. Bu kapı mesela diyelim ki 30 litre su alıyor. Bunu doldurabilmek için nasıl bir kap kullanırsınız? Kaç litrelik? Tabii tam sayı olduğunu düşünüyoruz hacimlerinin. Çünkü öyle diyor zaten. Burası 6 santim tam vermiş. Yüksekliğini de tam vermiş. Mesela diyorum ki ben 1 olsa doldururum, 2 olsa doldururum, 3 olsa doldururum, 4 olsa olmaz ama. 5 olsa doldururum, 6 niye 30'u bölenleri yapmam lazım? Mesela bu kapta diyelim ki 42 olsun arkadaşlar. Bunu da diyorum ki o zaman bunu da şöyle yaparım. 1 olsa doldururum, 2 olsa doldururum, 3 olsa doldururum. Arkadaşlar 3'e bölme kuralı rakamları toplamı 3'ün katıydı. 2'ye bölme kuralı son rakamı çift olacaktı. Unutmayalım bunları. Ondan sonra 5'e bölünme kuralını hatırlıyorsunuz zaten. Son basamak 0 veya 5 olacak. 10'a bölünme kuralı son rakam 0 olacak. Gibi gibi bu kuralları da bileceksiniz demiştik. Ondan sonra arkadaşlar mesela 4 olmaz dedik. Burada 5 olur mu? Olmaz. 6 olur mu? Olur. 7 olur mu? Olur. Öyle devam eder arkadaşlar. Şimdi düşünün ki ben her ikisini de dolduracaksam bakın buradan mantıklısı ne? Mesela 6'yı seçebilirim. Değil mi? 5'i seçmem ama 3'ü seçebilirim. Sonra 2'yi seçebilirim. 1'i seçebilirim. Ama derse ki bana en az kaç kere de doldururum? Giderim en büyüğünü seçerim arkadaşlar. Değil mi? Mümkün olduğunca büyük bir şeyi seçerim. Biz de bu şekilde yapacağız arkadaşlar bunu. Nasıl yapacağız şimdi? Şöyle yapacağız. Bakın. İyi izleyin. Önce hacimleri bilmemiz lazım. Silindirlerin hacmi bizi korkutmuyor. Zaten her şeyi vermiş üstünde silindirlerin hacmini hesaplayacağız değil mi? Suyu hacimlere dolduracağımız için. Bakın burada ne vardı? Silindirin hacmini söylemiştik. Biz bu tür hem üstünde hem altında mesela diyelim ki kare prizma gibi, işte silindir gibi hem üstte hem altta aynı şeklin bulunduğu cisimlerde ne yapıyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar. Taban alanı nasıldı peki? Taban alanı şuydu arkadaşlar. Daire ise dairenin alanı, işte kare ise karenin alanı. Burada daire var. Bakın konide daire var. Dairenin alanı. O da neydi? Pi r kareydi arkadaşlar. Değil mi? Bakın pi r kare. Çevresi neydi? Çevresi 2 pi r'ydi arkadaşlar. Unutmayın onu da. Tamam mı? Bunlar verilebilir soruda ama verilmezse diye bilin. Pi'yi verirlerse işte 3 diye 3 kullanıyoruz. Yok vermezlerse 3,14 kullanabiliriz veya pi diye kullanabiliriz arkadaşlar. Bakın şurası 9 santim. Bunu hemen hesaplıyorum arkadaşlar. Pi'yi almıyorum. Soruda vermemişim ben. Pi diyeceğim o zaman. R kare 3'ün karesinin karesi. Bakın 3'ün karesinin karesi. Böyle olunca ne yapıyorduk? 2 ile 2'yi çarpıyorduk. 3'ün 4. kuvveti yapıyorduk arkadaşlar. O zaman ne oldu burası? Pi çarpı 3'ün 4. kuvveti. 3'ün 4. kuvveti pi. Sonra bir de hacim için ne vardı? Taban alanı çarpı yükseklik. H şurası da H. H da 8 yani 2'nin kübü bu da arkadaşlar. 2'nin kübü. Şöyle yazalım. O zaman ne oldu bunun hacmi? Şu oldu arkadaşlar. 3'ün 4'ü çarpı 2'nin kübü H oldu. Pardon pi oldu. Değil mi? Bakın şöyle.
Bunun hacmi bu. Şununkini hesaplayalım arkadaşlar. Bunun bak 6'yı diyorum ki 6'yı mesela 2 çarpı 3 diye yazıyorum. Bunun karesi r kare. Pi'yi önüne koyduğum zaman pi r kare. H da 12'yi de 2'nin karesi çarpı 3 diye yazıyorum arkadaşlar şöyle. Bakın şu 2 hem buna hem bunun üzerine gelecek arkadaşlar. Arada çarpı olduğu için 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi çarpı 3. Bu da ne geldi arkadaşlar? 2'nin 4'ü çarpı 3'ün kübü pi. Değil mi? Bu da böyle oldu bakın. Şu, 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 şu. Şimdi arkadaşlar bu koninin hacmi gidip bu hacimleri bölecek. Demek ki bunları bölecek ve mümkün olduğunca ne olacak? Büyük olacak ki en az sayıda taşıyarak bitirelim bu işi. Tamam, o zaman ne diyoruz arkadaşlar? Bakın bunları bölen en büyük sayıyı buluyoruz. Yani EBOB'larını buluyoruz. Bak, söyledik ağzımızla bakın. Nasıl buluyorduk? Diyorduk ki ikisindeki ortak tabanlar neler? Bak 3, 2 ikisinde de var arkadaşlar. Onları bir alıyorum. Üstlerini yazacağım şimdi. İkisinden de küçükleri alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Küçükleri alıyorum. Bakın 3'ün mesela kübü var. Burada 4'ü var. Kübünü alıyorum. 2'nin mesela kübü var. Burada 4'ü var. 2'nin kübünü alıyorum. Bakın bu olacak arkadaşlar. Tamam. Bu kadar pi olacak yani bunun hacmi. Koninin. Şimdi tamam bu kadar pi olsun. Ama nasıl olacak arkadaşlar? Bir de burada hesaplamayı deneyelim bakalım. Buna da h diyelim mesela. Diyor ki çünkü h diyor 6 santimden küçük olduğuna göre diyor. Bakın orada soruda diyor ki 6 santimden az olduğuna göre koni şeklindeki kabın yüksekliği 6'dan azmış. Şimdi hacmini hesaplıyorum arkadaşlar buranın. Bakın hesaplatayım şöyle. Bakın hesaplayalım. Ne diyor bize? Pi çarpı r kare. Burada şimdi r 6 değil arkadaşlar. Yarıçap olduğu için 3 olacak. 3'ün karesi pi r kare çarpı h. Bakın. Ne oldu? 3'ün karesi çarpı h çarpı pi. Bu da bu kadar pi. Artık şu pi'leri istemiyorum arkadaşlar. Hepsinde var zaten. Bir işe yaramayacak. Bölerken gidecek zaten. Bakın şurası da h dedik, tamam mı? Şimdi diyor ki h diyor 6 santimden küçükmüş. Şimdi biz bakın EBOB şöyle bir şey olabilir. Yani bu h'ın içinde bulunarak arkadaşlar yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Mesela diyelim ki bak h ne olabilir? Söyleyeyim size. Mesela 3'ün karesini aşmayacak şekilde her şey olabilir. Mesela diyelim ki buradan bir 3 daha gelebilir bunun içine, tamam mı? Bunun içine bir 3 daha gelebilir en fazla. Bunun içine mesela 2'nin kübü de gelebilir. En fazla bu olabilir bu h. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Ama diyor ki h diyor 6'dan diyor küçük diyor arkadaşlar. Yani öyle bir şey ki yani bu ne yazacaksın? 6'dan küçük ve tam sayı olduğunu şurada görmüştük arkadaşlar. Bakın tam sayı diyor. Ne yazabilirsin? Mesela 6'dan küçük 6, 5, 4, 3, 2, 1 gibi olur. Değil mi? Şimdi şöyle bir şey var. 5, 6'dan bir önceki 5 en fazla olması istediğim için ama 5 çarpanı yok içinde. O olmaz. Ama bak 4 olur mesela. 2'nin karesi derim ben bu h'a. Tamam mı? O zaman onu da 2'nin karesi aldım. 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi oldu. Hacim.
Burada değil mi? Evet. Şimdi diyorum ki tamam, bu koninin hacmi de buymuş arkadaşlar, değil mi? 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi. Bunu kaç kere de doldurur diye bakıyorum birinci silindir arkadaşlar. 3 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 3'ü 3'ün karesi çarpı 2'nin karesine bölüyorum arkadaşlar. Bakın 3'lerin tabanları eşit, üstlerinde çıkartma yapacağım bölme olduğu için 3'ün karesi çarpı, bakın arada çarpı var ikisinde, o yüzden yapabiliyorum bu işlemi zaten. Burada 2'nin 3'ten 2'yi çıkartacağım arkadaşlar. 2 üzeri 1. Yani 1'i yazmadım. Bakın şu 3'ten şu 2'yi çıkarttım. Ne oldu burası? Tabi burada ne yaptık yine? Koninin hacmini arkadaşlar 3'e bölmeyi unuttuk. Pi kare h bölü 3 olacak koni. Yani böyle şöyle olanlarda değil mi? Bakın böyle mesela diyelim ki piramit olanlarda 3'e bölüyoruz. Burada bölü 3 olacak arkadaşlar. Doğal olarak bunu da 3'e böldüğümüz zaman şöyle hacim olarak şurada 3'e böldüğümüz zaman şunlar yine bu 3'leri bir yukarıya çıkacak. 3 çarpı 2'nin karesi olacak. O zaman buraya 3 çarpı 2'nin karesi diyorum arkadaşlar. Şöyle. Burada o zaman ne oldu? 3 üzeri 3 çarpı 2 oldu. Burası da 27 çarpı 2'den 54 oldu arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Bunda da ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapacağız. Bakın. Bununki neydi? 2 üzeri 4 çarpı 3'ün kübüydü. Bölüyorum. 3 çarpı 2'nin karesine yine. Bakın arkadaşlar 3'ün karesi geldi buradan. 3'ün karesi çarpı 2'nin karesi. Ne oldu oradan? 4 kere 9 36 geldi. 36 da buradan geldi arkadaşlar. Toplamda 90 olacak. İnşallah şıkları değiştirmişimdir. Çünkü bu soruyu ilk önce şıkları yanlıştı diye düzeltmiştim. Bakın şıkları da düzeltmişiz. D seçeneği olacak. 90 olacak arkadaşlar. Şimdi kısaca bir şeyleri de tekrar yapalım arkadaşlarım. Hazır süremiz varken. Çünkü orada biraz atladık. Bakın koninin hacim formülünü söylüyorum arkadaşlar. Koninin hacim formülü taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Yani niye? Çünkü bak üstte altta aynısı yok. Bak üstte ne var? Yukarıda nokta var. Altta ne var? Daire var. Bunlar da bölü 3 yapacağız arkadaşlar. Mesela diyelim ki şöyle diyelim ki kare piramit olacak. Bakın şöyle bir tane. Tamam mı? Şöyle. Biz bunu böyle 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 oldu. Bakın üstte tek nokta var. Altta bir kare var. Bu ne olur? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Ama mesela diyelim ki hem üstte hem altta kare, hem üstte hem altta şey olan mesela kare prizma, silindir gibi değil mi? Dikdörtgen prizma, üçgen prizma olanlar. Mesela üçgen piramitte yine 3'e bölersiniz tabii. Yükseklikte çarpınca piramit olanlarda 3'e böleceğiniz, konide 3'e böleceğiz. O şekilde koninin açık şeklini hatırlarsınız arkadaşlar. Bakın şöyle, koninin açık şekli şöyleydi arkadaşlar. Değil mi? Ondan sonra bu böyle. Tabanın zaten yarıçapı vardı burada. Burası güzel. Bakın arkadaşlar şöyle olabilir. Şu uzunluk verilirse size şurada mesela diyelim ki şurası 3 diyelim. Şurası da mesela diyelim ki 4'tü. Bak 4 alt değil mi? Şurayı hesaplayabilirsiniz. 3, 4, 5 üçgeninden bakın görüyor musunuz? Pisagor yapıp burayı hesaplayabilirsiniz. 3, 4, 5 üçgeni diye bu uzunluk sorulabilir belki size. Şöyle 5 verebilir.
İşte gider der ki bu koni der şöyle bir daire diliminden elde edilmiştir falandır filandır. İşte daire diliminin alanını bulmayı biliyorsunuz arkadaşlar şu açıdan. Onları da konuşalım. Hatta bu videoyu bence bitirelim arkadaşlar. Bundan sonra bir tane koni videosu yapalım. Kısaca. Silindiri bırakalım. Silindiri ben size zaten hatırlattım burada. Orada hatırlatayım gerçi. Silindirle koniyi bir video daha yapalım arkadaşlar. Güzel olacaktır bence. Yararlı olacaktır. Tamam.